Herkese merhabalar, hayırlı günler. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Yeni vlogdan herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, açılışı bugün Esra teyzemle yapıyorum. Esra teyzemle sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Ee, şimdi e, biraz işleri var içeride, birazdan gelecek. Anneme gelmişken Esra teyzeme de uğradım. Kur'an okunuyor. Bunu dinletmek istedim size. Birazdan da ezan okunur çünkü öyle oldu. Paracıkları aldım gidiyorum. <laughs> Teyzeme tabii ki borçlarını ödemeye gideceğim şimdi.
He, taksidi.
Gereken yerlere taksitlerini vereceğim. Ee, ondan sonra makbuzlarıyla geleceğim buraya tekrar.
Allah razı olsun yavrum, Allah razı olsun.
Aynen. Bu arada Melek teyzemin parasını verdim ama tabii eşine verdim çünkü Melek teyzem namaz kılacakmış. O yüzden yoktu dükkanda. Ben de eşine verdim, enişteye. Sonra şimdi gidiyorum. Ee, ilk önce altın alırım. Zaten yakınlar birbirlerine. Sonra Aksu Çarşısı'na geçerim. Gösteremem üstüne. Bugün Esra teyzemin ödemesini yaptım. Ee, Serra'yı okula almaya gittim.
Ama beni gösteremem.
Ödemelerini yaptım. Ee, dediği altını aldım.
Anne onun bugün doğum günü mü?
Yok yok. Sonra şimdi gidiyorum Esra teyzeme makbuz vermeye gidiyorum. Şimdi altını teslim ederim.
Bak açtım.
Evet, teyzeme geldim ben. Ee, teyzeme makbuzları verdim, işte faturayı verdim.
Oh ne güzel oldu.
Hem de burada. O da yatıyormuş.
Gerçek mi?
Bugünkü vlogum çok kısa bir vlog oldu aslında. Hatta kısadan da kısa olmuştur. Çünkü az bir vlog çektim. Ee, çok bugün çekemedim. Bugün Esra teyzemin işlerini yapmak için dışarı çıktım. Kendi işlerimle çok çekemedim yani.
Dışarıda çekseydim biraz.
Çok kısa bir şey oldu.
Allah razı olsun kızım, Allah ne muradı.
Aynen. Dur teyzemi de çekeyim. Ay sağ ol ya. Önemli değil.
Allah razı olsun.
Ben zaten e, zaten Serra'yı alacaktım ya. Serra'yı da geç kaldım zaten e, okuldan. Beni öğretmeni aradı. Ben de gittim aldım Serra'yı. Gecikmişim. Saat ya o kadar birde çıktım zaten buradan.
Bunu da
Ee, hemen saat gelmiş ben orada oyalanırken. Bir oraya gittim. Bir... Ha bir de şey yaptım. E, nakitte para istedi şeyci, kuyumcu. Bir de ben gittim bankamatiğe. Bankamatiğe de gittim. Oradan ayrıyeten para çektim. Nak- şey komisyon bedeli isterlermiş karttan.
Ben dokuz verdim, yetmedi.
Ha, üstüne verdim ya, onun için nakitte de yoktu bende. Ben de gittim karttan çektim. Nakit vermem gerekiyor ya. İki bankaya gittim yani orada. Bir de onunla da geç kaldım, öyle oyalandım.
bunların hepsi çok güzel. Bunların hepsi birbirinden çok güzel.
Neyse işimi hallettik. Hallettik yani.
Anne
Yürüyün gidin yürü.
Aynen.
Anne bu kadar sevdiğim
Esra teyzemden anneme geldim. Ee, en altta var mı bak oradaki?
yok. Yok. Kek var.
Erik var, sen erik yemişsin ya, erik ye.
Yok yemin. Anne eli geliyor.
Hadi yesin.
Anne o zaman bana şey yapalım. Çilekli sütlü şey var ya.
Ne?
Şöyle çilekli.
Tamam biraz şey yapar.
Yok geliyor.
Ne o çilekli?
Çilek.
Onu yiyeyim mi acaba? Çilekli sütlü.
Yiyor, ben yedim bir keresinde.
Ha, süt, tamam süt al.
Tamam.
Tutup onu sütlü şey.
Var kızım, bir süt aldık.
Vam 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 vam.
Gevrek diyor, e, sütlü gevrek yiyesi geldi. Biz zaten dışarıda orayı çekecektim, çekmedim. Komikti. Bir de gülüyorlar. Biz Serra ile yiyeceğimizi aldık. Serra da örtüyü çıkardı, okuldaki kullandığı o şey yemek örtüsü oluyor ya. Onu çıkardı. Biz sokakta piknik yapıyoruz.
Gel ben vereyim gel.
Kaldırımda oturduk. Anne diyor buraya oturalım hadi yemeğimizi yiyelim diyor.
Ezra. Ben vereyim gel.
Piknik yapıyoruz biz kızımla.
Gel.
Sonra oradan yürüyerek geldim. Dolmuşa gerek duymadım. Esra teyzeme niye gitmedim bugün? Ha, çocuk var diye mi?
Ha çocuklar, çocuklar da bir yapmadım dedim.
Muhammed'i bıraktım diye.
Belki uyurdur dedim.
Hmm.
Esra biraz geç kalkıyor, uyuyor.
Evet.
Bir de yapma.
Batuhan da biraz rahatsız.
Öyle mi?
Hmm.
İşte ondan şey yapmadım.
Yatıyordu evde.
Akşamca gideyim işte yanına.
Hmm.
Öyle çocuğuna gitmedim ben.
Ha, akşam gidiyorsun. Dün akşam yine canlı yayın yaptınız değil mi siz?
Yaptım yaptım.
Her akşam.
Yaptım. Yapalım dedi.
Her akşam yapıyorsun.
Ben de ben oturayım yanına onu dinleyeyim.
Oo. Dinlerken de uykun geliyor.
Ha.
Tamam, ablaya ver.
Tamam.
Bak anne onu.
Tamam çocuğum tamam.
Anne baksana.
Tamam tamam.
Baksana.
Hmm.
İşte ya şey demişler de
Kim ne demiş?
e, şey demişler ama bilmeyeyim ben. E, bilmeyenler işte annen nasıl istemeye geldi, nasıl görücü oldu onu da sormuş etmişler.
Ha.
Es, Esra'ya demişler.
Şey canlı yayında mı?
Esra dedi ki kaderin kadere anlatırsınız.
Kaderde deniz. Ha.
Kaderin şeyinde anlatırsınız.
Programda. <laughs> Evet, program.
He. He, kaderin şey, he, böyle dedi.
<laughs> Vlogunda demiştir.
Ne diyeceğim?
Ha, tanışma hikayenizi mi isteme, evlenme hikayenizi anlatacaktınız galiba.
He, he. İşte istemeye geldiler işte. Bir sene sonra şey oldu. Ama ben tabii çekimser kalayım. Bunu da en için şöyle. Ali'nin arkadaşı vardı.
Hı hı.
Arkadaşı vardı Coşkun.
Coşkun.
Arkadaşı.
Şey, kimle geldi o adam? Tek mi geldi? Nerede görmüş seni? Akraba mıydı? Neydi?
Deden duruyordu.
Tanıştıran.
Deden duruyordu. Deden dedi. Ondan sonra benim iyi arkadaşım çok ağır başlı dedi.
Hı hı.
İşinden gel işine gider dedi. Hiç öyle bir şeysi yok dedi. Ondan sonra dedi.
Hı hı.
Ne, hiçbir şey dedi. Kumarı dedi. Şeyi, hiçbir şey yok dedi. Benim arkadaşım dedi. Ben e, he he he.
Babama şey yapıyor yani met ediyor.
Onu getireceğim dedi.
İyi diyor.
Kabul ederse dedi.
Hmm, bak işte.
Ben de tabii çekimser kalıyorum tabii.
Hmm. Tabii merak da ediyorsun.
Tabii utanayım da e, ustalardan tabii çok ağır başlıyım. Utanayım da çekimser de kalıyorum. Ondan sonra dedi ki kabul ederse dedi arkadaşı getireceğim göstermeyeydi. Ondan sonra dediler ki bizimkiler bir görelim dediler. Kız görsün dedi. Ondan sonra ama tam onun dengi dedi. O da ağır başlı dedi.
Hmm.
O da şey yok dedi. Bu gördü. Ali de şey görmedi öyle. O zaman tabii gençliği de var. Güzelliği şeyi de var Ali'nin.
Gözler renkli.
He.
Tabii.
Ondan sonra geldi gösterdi. Ben de işte yanında otur diyorlar. Gel otur diye ben oturamıyorum ki. Çekimser kalayım tabii. Diye karşıda oturuyor. Ondan sonra o otur diye yok oturamayayım. E, çekimser kalayım. Karşıdan karşıya konuşayım işte. Bir iki defa böyle iki defa bunu getirdi. Tanıttım dedi bak dedi. Siz kendiniz anlaşın dedi. Ben araya koymayayım dedi. Ben sizi bir göstereyim dedi. Ondan sonra anlaşabilirsiniz. Ama dedi bak bunun dedi. Bunun dedi şey dedi. E, bir anası var dedi. Bir de bacısı vardı. Tekrar zaten evlenmiş dedi. O da kendi evde öyle kalmak yok dedi. Ondan sonra sonra doğru dedi, ayrıldılar dedi. Şimdi bile gidecek, bile gitmesi lazım dedi.
Hmm.
Şey, yaşlı anası var dedi. Ondan sonra işte öyle etti. Gitti Ali. İki defa mı, bir defa mı ne gitti gitti. En sonunda Ali kendi gitti geldi. Ali ta bazı alıştı. Ta geri gitmiyor. Bunu her aş, her akşam geliyor Ali.
<laughs> Ay anne.
Her akşam geliyor.
Görmek için.
Görmeye. İnşaattan geliyor Ali. Üstünü değiştiriyor geliyor. Böyle geliyor. Ben de tabii çekimde.
Hmm.
Ama geliyor de ele ya dolu geliyor Ali'nin.
Hmm.
He, kantasının yanına geliyor. Kan, ulan kantası duruyordu.
Hı hı. Eli boş gelmiyor.
Evet. Böyle sebzeler, böyle meyveler. Ali.
Hmm.
Ama Ali de sofraya oturuyordu. Ali çekimde de kalmıyordu ha.
<laughs> Ne yapacak adam aç geliyor.
He, iyi, iyiydi.
O kadar çalışıyor orada.
Siz birbirinizi tanışın dedi. Ben araya koymayın dedi.
Hı
Ondan sonra dedi, tanışın dedi. Ondan sonra da annesinden beraber gelir dedi.
hı.
Annesi tabii biraz gençti, öyle şey değildi. Ondan sonra annesinden de görüşün dedi. Bacısı annesi zaman sonra geldi. Ondan sonra geldiler işte.
Bunlar konuştular, şey ettiler. Biz fazla böyle altın inci yapamadılar.
Hı hı.
Böyle bir gerdanlık vardı. Kibe vardı. Öyle şey ettiler. Öyle bir fazla böyle şunu al bunu al demedik. Bunlar geldiler, konuştular, şey ettiler. O zaman Melek duruyordu. Esra da duruyor mu? Esra gitti mi bilmiyorum.
Evde.
Evde miydi? Melek duruyordu, Emine de duruyordu.
Hmm.
Melek tabii güçlüydü. Ondan sonra şey yaptı, başını aldı geldi, başını aldı geldi. Bunlar dediler ki hemen bir düğün şey yapamazdık dediler. Bir aradan zaman geçer dediler, bir nişan takalım dediler. Bana bir yüzük şey ettiler, nişan şeyi oldu. Bayağı da evde evlenirken de iki günde düğün oldu bak. Hem kına evin içinde, hem kına hem şey e, düğün de yapıldı işte.
Evin içinde düğün. Hmm.
Kınaya geliyorlar, şey diyorlar falan.
Hmm.
Ondan sonra bunlar gitti. İşte bir, bir sene sonra bir şey ettiler bak, on beş gün şey ettiler. Nişan takıldı, nişan şey oldu.
Hı hı.
Ondan sonra bunlar aradan zaman geçti. Bunlar daha çıkmadı meydana.
Nişandan sonra.
Ha, çıkmadı meydana. Ali de yıkılacak diye Ali böyle şey yapıyor. Ali bunları şey yapıyor, başını getiriyor, anasını getiriyor, hiç yıkılmasın diyorlar.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra e, bunlar en sonunda şey, biz bunları hiç sıkıtmadık. Ne, ne masraftan, ne bir şeyden, hiç, hiç sıkıtmadık. Bir şey demedik. Ondan önce de yine birisi daha vardı.
Hmm.
İstediler, geldiler.
Hmm.
Ondan önce bir de şeyden gelecek vardı.
Yine.
Nereden biliyor musun?
Maşallah anne isterin de varmış.
Nereden biliyor musun? Şey şey, fırında çalışırmış Bulancak'tan.
<laughs>
Ben hayır gidemem dedim.
Aa, Bulanca.
Ailemden ayrılamam dedim. Ali girmeden önce.
Ha, babam gelmeden önce.
He. He he. Ben hayır dedim, yok dedim. Ben gidemem dedim.
Hmm.
Bunlar uzağa doğru gidemem ben dedim. Ben ailem, ben bilmediğim şeye dedim, şey etmedim şeye dedim. Ama bunlar bak bildiğim yer, bir köylü bir şey.
Hmm.
He. Ben tamam Ali'yi tanımıyordum.
Sen babama ısınmışsın galiba.
Onu da tanımıyordum. Şey, bizimkiler işte şey yaptılar işte, onlar geldiler, bırakmadı peşini.
Hı hı.
Fazla sürmesin, şey etmesin diye.
En iyisini yapmış.
Gel, uzamasın diye. Ondan sonra gitti geldi. En sonunda bunlar erkek merkek görüldü belki.
Hmm.
Ondan sonra düğüne başlandı işte. Düğüne başlandı.
Hmm.
<laughs> Tabii bir gerdanlık, bir küpe, saat.
Olsun.
Ondan sonra benim de teklim vardı.
Hmm.
Gazında. Bizimkiler yapmıştı.
Hmm.
Ondan sonra ama burada da şey değildi. Altın inci o kadar bağlanmamıştı. Yok. Her şey ucuzdu.
Ama o zaman da ucuzdu da yine de alım gücü şeydir o zaman yani altın.
Her şey ucuzdu. Ha. E işte. Evet. Yapamıyor, yapamıyorlardı.
Tabii.
Alamıyorlardı. Hiç zorlamadık ki. Yok.
Hmm.
Hiç zorlamadık. Ondan sonra işte e, taksiler tutuldu. Ben dördüncü, dördüncü kata geldim.
Kolay.
Ha şeyde şey var ha.
Ha, annemin ilk evliliği.
İşte bizimkiler işte ben evde yemek yapıyordum. Yemek hazırlıyordum. Köyde de öyle, burada da öyle. Annem dedi, sen çocuğu yaptık diye, diye, yemek memek hep sen.
Bütün yük sendeymiş. Onlar çalışmaya gitmiş dışarı bahçeye.
He he he. Biz gidemiyorduk ki o zaman diye. İki tane çocuk değil. İki tane çocuk. E, gelinin de var. Öyle ya, abimin çocukları var.
Hmm.
Melek var, şey var, e, Esra var.
Herkese bakmış annem. Ö- ölen çocuklar da var.
Allah göstermesin.
Onlara da baktım.
Ondan sonra işte şey ama köyde de beni seviyorlardı. Burada da öyle. Ağzımda hiçbir dilim şeyim yoktu. Aynen ben senin böyle sakin birisiydim ben. Peş peşe araba tutuldu. Ama bana bir zor verdi. Ama buraya benim komşular geliyordu.
Hmm.
An bu çok ağır başlı. Hiç dürüst, konuşma konuşma öyle gülme gülme gelinler var ki fingil fingil oynuyorlardı.
Hmm. Sen bayağı üzülmüşsün.
Bunda öyle, bunda öyle bir şey yok. Çok dürüst gelen düğünde de bile şaşıp kalıyorlardı. Ama bizim, bizimkiler çok üzüldüydü bana. Hele annem.
Hmm.
Annem düğünde ağlıyor.
Hep ağlıyor.
Peşimden düşmüş geliyor, her şey yapmadı. Dedi, e, kız kocaya giderken peşine düşme gidilmiyor dediler. Ama bizimkiler bana alışkındı.
Alışmış.
Ben hep evdeydim. Yemek yapardım, iş güç yapardım, evde kalırdım, temizlik yapardım.
Hmm.
Çocuk bakardım. Okula bile vermemişler.
Aynen, aynen.
Ondan sonra köyde okula bile vermemişler. Hep diye, hep bir tarlaya şeye gidiyor diye, bahçeye gidiyor diye.
Eski zaman şimdiki zaman gibi değildi ki. Hep köyde.
He, beşinci sınıf vardı işte. Beşinci sınıfa bile vermemişler.
Hmm.
Okul yazarlık yok.
Evet.
Beşinci sınıf vardı ya. O orta şey yoktu ki daha. Ortaokul yoktu ki. Beşinci sınıf var. Beşe kadar oku, okunuyordu köyde.
Hmm.
Şimdi ortaokulda çıktı da. Beşinci sınıf.
Evet. Ortaokul, lise hepsi var ya.
He. Bak o Emini safmaf dediler, Emini verdiler. Emine burada mı gitti acaba? Burada ben hiçbirini kötü demiyorum. Tabii onlar tabii böyle sabredemiyorlar işte.
Sabır çok önemli.
Evet.
Ben şey yapmıyorum.
Öyle yani, demek ki evlendin.
He, çok şükür duruyorum.
Ondan sonra.
Geride durdum. En sonunda ha o küçük ev verdi dede, e, şey anne, annenle işte dede.
Aa,
Allah rahmet eylesin. Ha o küçük ev işte.
hı hı.
Temizledim, şey ettim, durdum işte.
Bir vlogun daha sonuna geldik. Burada bu vlogda Esra teyzeme, e, Esra teyzeme yardım ettim. Yani yapamadı, hani gidemedi. Bugün ihtiyaçlarını karşıladım. Sonra e, annemin işte yanına geldim. Şimdi bu vlogu burada kapatacağım. Annem de bu vlogun e, Esra teyzemden sonraki vlogda e, evlenme hikayesini anlattı sizlere. E, buradan yeni gelenler için söyledi. Çünkü Esra teyzemin canlı yayında herhalde soruyormuşsunuz. O yüzden dedi ki anlatayım dedi. Şimdi bu kanalda, bu vlogumda e, onu izleyeceksiniz. Şimdi biz bu vlogu kapatalım. Kendinize çok çok iyi bakın.
İyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyoruz.
Kendinize iyi bakın, sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.